Gerçeği söyle bana. Dün gece Akıncı'yı gördün mü görmedin mi?
Ya kaç kez söyleyeceğim sana. Görmedim dedim ya.
Yalan söylemediğini nereden bileceğim?
Niye yalan söyleyeyim Yılmaz? Ha? Hem Akıncı'yı görsem her şeyden önce senden helallik isterdim.
Ne helalliği lan?
Akıncı'yı gören 24 saat içinde ölüyor ya.
Oğlum bak, gördüysen söyle de öyle öl. Öbür tarafa sırlarla gitmemiş olursun ha.
Espri yaptın değil mi sen şimdi? Espriydi bu.
Evet canım, espri yaptım. Lan! Gördün mü? Yoksa...
Yoksa ne lan, ne yoksa? Saksı düştü alt tarafı. Yürü.
Bir ipucu ver lan. Şu adamın bir robot resmini çizelim. Gözlüğü mü var, şaşı mı, sakallı mı? Söylesen ölür müsün?
Ya ortak sadece maskesini gördüm diyorum. Neden inanmıyorsun?
Bırak lan. Ne yapacağım yani? Maskeli halinin robot halini mi çizeceğim? Robot resmini ya.
Beni çiz Yılmaz ya. Beni çiz yani.
Murat! Oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Ne yapayım? Jacuzzi, havuz, hamam, buhar. Allah Allah, kurtarsana oğlum, çukura düştüm ya. Tut elimi, tut elimi.
Senin sonun iyi değil usta. Biliyorsun bahtsız bedevi.
Bu çukurun burada ne işi var ya? Onu anlamadım ki ben.
Yürü.
Ulan ben sana demedim mi kafeye her gün her gün gitmeyelim, Azmiye çarpılacağız diye. Ulan adam mezarımızı bile kazmıştır. Kaç ulan kaç.
Ezeceğim sizi! Ezeceğim sizi! Geberteceğim! Ezeceğim! Ya çekilin lan! Ya çekilsenize! Çekilin diyorum!
Oğlum senin yüzünden ben de ölecektim lan. Kim bu Akıncı söylesene. Oğlum niye inat ediyorsun ya? Şurada 20 saatten az ömrün kaldı. Şunu söyle de öyle git.
Ya ortak sen de olmasan eğlenemeyeceğiz biliyorsun değil mi? 20 saatten az ömrün kalmış.
Ulan gördün de benden mi gizliyorsun ha? He?
İki kişinin bildiği sır sır değildir, bunu öğren.
Bak Murat, seni karakola götürür öyle bir sorgularım, öyle bir sorgularım ki. Biliyorsun benim sorgu tekniklerimi, bir şey söylememe gerek yok.
Ya bilmiyorum diyorum arkadaşım, bilmiyorum ya.
Murat! Murat! Oğlum bir de görmedim diyorsun ya. Şurada öleceksin ya. Murat yardım edin. Ya bir ambulans çağırın. Murat! Anam! Hala çok yoğun elektrik alıyorum senden. Hala görmediğine emin misin?
Ne oğlum, ne bakıyorsun?
Oğlum söylesene lan. Paylaşırsan yükün azalır. Hadi söyle.
Üf, öleyim de kurtul Yılmaz ya. Vallahi öleyim de kurtul yani.
Bu kafayla öleceksin zaten. Takoz söylesene.
Buyurun.
Allah Allah.
Yılmaz'ın meslekte 10. yılını doldurması sebebiyle müessesemizden küçük bir hediye.
Ya çok naziksiniz Zeynep Hanım. O kadar oldu mu ya? Vallahi yaşlanmışız.
Aa, olur mu öyle şey? Emniyetimizin bu güzide komiseri için bu hiçbir şey.
Çok incesiniz ya vallahi sağ olun.
Kıskanmayın Murat Bey. 10. yılınızı siz de unutmayız.
Ne kıskanacağım be. Mutlu on senelere.
Vallahi ölmez yaşarsan inşallah sen de görürsün nicelerini.
Hadi bakalım.
Vay.
Ah! Yanıyorum! Yanıyorum! Lan yanıyorum!
Oğlum yanıyorsun lan.
Ah! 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 Ya! Kapat! Dur! Ya ne yapıyorsun?
Oğlum Azrail çok yakınında lan senin.
Sakın! Sakın gelme. Gelme. Havlu mavlu bir şey getir bana. Kahretsin. Ya bırak şunu! Zaten öldürecektin beni.
Ya ne bağırıyorsun ya?
Murat gerçekten özür dilerim.
Ya Zeynep boş ver. Onu sen değil Akıncı öldürecek, Akıncı.
Murat, sen Akıncı'nın yüzünü mü gördün yoksa?
Arkadaş bu nasıl bir azaptır ben anlamadım ki ya.
Ya ne var, alt tarafı bir soru sordum. Niye trip atıyorsun? Yüzünü gördün mü görmedin mi?
Görmedim. Görmedim, görmedim.
Lan nasıl görmedin? Nasıl görmedin? Sabahtan beri ölüm tehlikesi atlatıyorsun. Bir dahakine öleceksin ya. Söyle şunu.
Allah'ım Murat sen ölecek misin yoksa?
Ne ölmesi, saçmalamayın ya.
Ya tamam ortak tamam. Bugüne kadar iyi kötü bir ortaklığımız oldu. Kusurum varsa hakkını helal et. Olur mu?
Muratçım sen Akıncı'nın yüzünü gördüysen öleceksin demektir. Yani ben seni şu ana kadar üzdüysem kusura bakma. Bana olan hakkını helal etsene.
Ne oluyor ya? He? Toprağa gömdünüz beni.
Ya ortak bunu sorduğum için kusura bakma ama senin cenaze namazını nerede kıldıralım? Teşvikiye Camii'nde mi, mahalle camiinde mi? Bak sakın masrafları kafana takma. Neyse ne biz hallederiz ya.
Ya ben de çiçekçiye gidip birkaç tane çelenk yaptırayım diyorum. Ne dersin?
Vallahi çok iyi düşündün ama bağış yapalım, boş ver çelengi. Allah artık tahsiratını affeylesin ya Rabbim.
Ne diyelim? Amin.
Al şunu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Hicabi.
Aleykümselam.
Müsait mi? Oturabilir miyim?
Ya gel.
Gel otur gel.
Acaba yüzümü gördü mü?
Lan Hicabi'nin yüzünü gördüm. Ölecek miyim yoksa?
Akıncı hicabi mi yoksa?
Eğer yüzümü gördüyse neden beni ifşa etmiyor? Ama yok. Görseydi polis beni çoktan içeri alırdı. Yine de Yılmaz komiserin gözü üzerimde. Dikkatli olmalıyım.
Ah Hicabi ah. Beni Sokrat patlattı, ölmedik. Ejder doğradı, ölmedik. Senin yüzünü gördüğümüz için mi öleceğiz? Bu nasıl bir kader arkadaş?
Bu ikisinin arasında bir şeyler mi dönüyor acaba?
Ölmek istemiyorum. Hayır. Nereden gördüm seni Hicabi ya? Ah görmez olaydım. Evet Hicabi. Dediğim gibi ben Akıncı'nın yüzünü görmedim. Fakat bugün başıma gelmeyen kalmadı. Ya bir dua et de sakata gelmeyelim be.
Ya Murat yüzünü görmediysen niye telaşlanıyorsun? Sıkma canını.
Ne bileyim olsun. Sen yine de bir dua et.
Tamam tamam. Allah seni bütün kazalardan, belalardan korusun inşallah.
Amin, amin, sağ ol.
Murat komiserim. Ya şimdi duyduk ya. Geçmiş olsun diyeceğim ama çoktan geçmiş. Ya Akıncı'nın yüzünü görmüşün ya.
Ne diyelim artık? Toprağın bol olsun. Mekanın cennet olur inşallah ya.
Amin, amin, amin.
Yarın cenaze namazında ön saflarda yerimizi alacağız. Hem burada hem orada hakkımızı helal ederim sana.
Sağ ol, sağ ol.
Ya Murat komiserim, niye böyle bir şey yaptın ya? Şart mıydı? Allah'ın rahmeti üstüne olsun. Dualarımda hep olacaksın.
Ah be evladım ya. Ah be güzelim. Ya ben seni Zeynep kızımla evlendirecektim ya. Kısmet değilmiş, ne yapalım. Ama bak, pamuğu hazırladım. Merak etme. Bu iş bende.
Pamuk?
Ya Murat komiserim ya. Şu Akıncı'nın kim olduğunu söyle bize. Geberiyoruz meraktan ya.
Ya şu pamuğu bir sokar mısınız bir yere Azmi Bey?
Tamam, zamanı gelince tabii ki evladım. Bak, ben bu konuda uzmanımdır. Rahmetli dedem bana el verdiydi. Hem bu market işi değil, hakiki Çukurova.
Ya Murat komiserim bak bütün arkadaşlar merak ediyoruz ya. Ya gitmeden şu Akıncı'nın kim olduğunu bir söylesen uşağım ha.
Ya vallahi size yanlış bilgi verilmiş ya. Akıncı'nın yüzünü falan görmedim. Heh.
Neyse arkadaşlar. Murat komiserim Akıncı'nın kim olduğunu söylemeyecek belli ki. Son saatleri. Bırakalım da keyfini çıkarsın bari. Yarın cenaze namazında görüşürüz artık. Ne yapalım? Hadi yürüyün. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi. Merak etme sen, tamam mı?
Tamam, tamam.
Ben işin erbabıyım.
Ya baba tamam hadi artık ya.
Sus! Saygısız! Ya sen bilmez misin rahmetli dedem bu işi ne kadar güzel yapardı? Ha? İtinayla.
Babacığım.
Bana da el verdi. Müsaade et de yapayım.
Babacığım biliyoruz tamam da pamuk mu kaldı ya? Silikon var artık.
Sus! Saygısız!